Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese, hepimize sağlık, sıhhat versin inşallah. Evlerimize huzur, hanemize bereket versin değerli takipçilerim. Evet, bugün yine güzel bir modelle sizlerleyim. Şöyle mor rengim var. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimizi anlatmaya başlıyorum. Evet. Şimdi modelimize başlıyoruz. Çok kolay bir model. Yeni öğrenenler için de çok kolay bir model değerli takipçilerim. Evet. Şimdi balık sırtı yapıyoruz. İkili 1 2 bir zincir, aynı yere şöyle 2 ikili balık sırtı. Şimdi 1 2 3 4 5 6 6 tane zincir çekiyoruz ve şuraya da 1 2 bir zincir, aynı yere şöyle 1 2 balık sırtı. Şöyle bakın. 1 2 3 4 5 6 zincir ve tekrar şöyle bakın zincir. Tam yazlık yelek şal modeli ve çok çok kolay bir model. Yeni yani tığ işi öğreneceğim diyenler için de çok kolay bir model değerli takipçilerim. Aynen bu şekilde 2 trabzan, aynı yere tekrar ikili trabzan ve şöyle 1 2 3 4 5 6 tane zincir ve şöyle şuradaki boşluğa tekrar 1 2 bir zincir, aynı yere bir daha batıyoruz.
1 2 3 4 5 6 ve şöyle kenar. Bakın şöyle ikili kenar. 1 2. Geri dönüyoruz. Modelimiz 3 sıradan ibaret. 3 sırada çıkan bir model. Yani 3 sırada tamamen bir zincir çevirdik. İkinci aşamaya geçtik. 2 1 2 3 4 5 6. Tekrar zincir. Bakın şöyle bir daha zincir ve tekrar dediğim gibi çok kolay. Tekrar balık sırtı. Aynı yere 2 1 2 3 4 5 6 6 tane zincir, ikili trabzan, 2 bir zincir, 1 2 3 4 5 6. Evet, devam ediyoruz. Şöyle 1 2 bir zincir, tekrar 1 2. Evet, sonlara geldik. 1 2 3 4 5 6 ve tekrar şuradaki boşluğa balık sırtı işliyoruz. Bir zincir ve devam ediyoruz. 1 2 3 4 5 6. Son zincirimizi çektik ve burası da böyle, bu kenarda balık sırtı. Çok kolay. Şal, yelek, yani istediğinizi örebilirsiniz. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Çevirdim. Şöyle üstüne almadan şöyle battım. Tekrar 1 2 bir zincir, 1 2 ve şimdi 1 2 3 tane zincir çekiyoruz ve bakın şuradaki zincirimizin bir tanesine batıyoruz ve diğerini de topluyoruz. 1 2 3 ve tekrar balık sırtı 1 2 bir zincir, tekrar 1 2 ve 1 2 3. Şöyle topladım ve 1 2 3, tekrar balık sırtı 2 bir zincir, 1 2 1 2 3 ve şöyle zincire de batabilirsiniz. Böyle toplayabilirsiniz. 3 tane zincir. 1 2 3 1 2 bir zincir. Evet. Sona doğru yaklaşıyoruz. Tekrar 2 1 2 3 ve şöyle batıyoruz zincire. Tekrar 1 2 3 ve şöyle balık sırtı 1 2 1 2. Evet, tekrar devam ediyoruz ve sona geldik zaten. Şöyle bakın. 2 3 şöyle battık.
1, 2, 3 ve kenara geldik. 1, 2. Evet değerli takipçilerim, çok kolay ve güzel bir modelle sizlerleyim. Şöyle modelim harika oldu. Tam yazlık. Şöyle bakın, tam yazlık yelek olur, şal olur. İstediğinizi örebilirsiniz bu modelle. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ve dediğim gibi yeni örmeyi öğrenenler için çok kolay bir model. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin ki bu yeni güzel modellerden haberdar olasınız. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şöyle önü arkası aynı bir model. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.